Merhaba arkadaşlar, Gamer Oyunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber küçük bilgilendirme videosu gibi bir videodayız. Arkadaşlar öncelikle benim eee, çekmiş olduğum bir tane denemelik Agario videosu var. Ama daha videolarını çekeceğim. Arkadaşlar öncelikle ben bunların hepsini denemeliğini çekeceğim. Ama sadece C S G O rekabetçi seri oluyor arkadaşlar. Şimdi ben bunları hepsini çektim diyelim. Sizden bir ricam. Mesela E T S, Goat Simulator, H bir Z bir, Hitman, ee, <laughs> bunu kuzenim indirmiş. Left dört Dead iki, P D iki. Arkadaşlar ben bunları çekeceğim denemelik olarak. Sizden istediğim, eğer hani, e, serisini isterseniz ben bunları seri olarak yapacağım. Eğer istemezseniz sadece bir kereliğine denemelik videosunu çekeceğim arkadaşlar. Ee, eğer böyle yorum gelirse hani de, serisini çek falan filan diye serisini çekeceğim arkadaşlar. Ayrıca ee, arkadaşlar kısa sürede seksen iki abone olduk. Yani en son seksen iki idi. Yani güzel bir şey arkadaşlar. Bir hafta oldu açalı. Yani ne diyeyim, helal olsun size. Ee, teşekkür ederim size arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, dediğim gibi serisini istediğiniz oyunları yazın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.